Merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte bir anahtarlık yapacağız. Bu anahtarlığımız lale şeklinde olacak. Ben laleyi sarı renkte öreceğim. Sap kısmını da bu yeşil rengi kullanacağım. <clears throat> Şimdi hemen yapımına geçelim. Yapımından önce bir de şeye de ihtiyacımız var. Tabii içerisine birazcık boncuk elyaf yerleştireceğiz. Boncuk elyafa da ihtiyacımız var. İğnemiz, tığımız, makasımız yanımızda bulunsun. Her zamanki gibi 1.7 milimlik tığ kullanıyorum ben. İlk önce lale ile başlayacağız. Başlamadan önce de şunu söyleyeyim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız yeni yüklediğim bütün videolardan hemen haberdar olursunuz. Şimdi zincir çekerek başlayacağız. Bir başlangıç yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok sıkı olmayacak şekilde 6 tane zincir çektik. Hemen ilk zincirden itibaren sık iğneler yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, şurada sonuncuya aynı yuvaya 3 tane yapacağız. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz zincirimizin. 2, 3, dördüncüyü yaptık. Şimdi şurada başlangıçta bu 5 olarak saymıştık bu tarafa, hani başlangıçtaki tek yaptığımız yuvaya 2 tane daha ekliyoruz. 1, 2. Ondan sonra kaydırmamızı yapıyoruz. Burada da 3 tane, burada da 3 tane olmuş oluyor. Bir tane zincir çekerek ikinci sıramıza geçtik. İlk sık iğnemize 2 tane yapıyoruz. Diğerlerine teker teker 3, 4, 5, 6, 7, 8 aynı yuvaya, 9, 10 aynı yuvaya, 11, 12 aynı yuvaya. Burada 3 tane aynı yere yaptığımız yere ikişer tane yaptık. 11 mi demiştim acaba?
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İlk şeyden kaydırmamızı yapıyoruz. Vallahi bir tane farklı da saymış olabilirim. Tam şurayı ikişer tane derken tam emin olamadım bu sırada ama neyse. Şurada 3 tane artırma yaptığımız ikişerli yaptık. Buradakilere de ikişerli yaptık. Buralarda artırma yapmış olduk. Bir tane zincir çekiyoruz. Yine köşelerde ilkine 2 yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi buradaki üçlüye ikişerli yapacağım. 9 demiştik. 10, 11, 12, 13, 14, 15 aynı yuvaya. Tek tek şimdi 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 aynı yuvaya, 26, 27 aynı yuvaya bir tane kaydırmamızı yapıyoruz. Evet, şimdi 3 sırada artırma yaptık. Şimdi 4. sıraya geçiyoruz. 4'ten 9. sıramıza kadar her bir yuvaya birer tane sık iğne yaparak devam edeceğiz. Bu 9. sıramızda dahil. Bu şekilde ben kamera arkasında 9. sıramıza kadar örüp geliyorum. Evet, şimdi 9 demiştim ama 10 sıra ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra ördükten sonra bir üst sıraya 3 tane zincir çekerek çıkıyoruz. Başını doluyoruz. Aynı yuvaya ikili trabzan yapacağız. 1, 2. İkinci yuvaya batıp kaydırma yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. Aynı yuvaya ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Evet, kenar kısmında bu şekilde oluşturacağız çiçeğimizin. 1, 2, 3. Aynı yuvaya batıyoruz.
Ve kaydırmamızı yapıyoruz. Ben bu sıramızı da tamamlayıp geliyorum. Çiçeğimizin kenar kısımlarını da oluşturduk. Biraz fazla ip bırakarak bir tane zincir çekiyoruz sonunda. İpimizi bırakarak iğnemizi de taktım, geçirdim. Dikişlerin tamamını birlikte yapacağım. Şimdi sap kısmını ve yaprak kısmını oluşturacağız. Bunun için sihirli halka oluşturuyoruz. Ve içerisine 5 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4 ve 5. Şuradan ipimizi çektik. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Ve ilk yaptığımız sık iğneden kaydırmamızı yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi bu 5 sık iğnemizi 3 sıra öreceğiz. 5 sık iğne birazcık zor oluyor örmesi. 2, 3, 4, 5 ve ilk yaptığımız sık iğneye kaydırmamızı yapıyoruz. Şöyle içini çevirelim. Şimdi bir tane daha zincir çekiyoruz. Evet. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5.'yi ördük. Kaydırmamızı yapıyoruz. Evet. Yaprağımız bu kadar. Bir tane zincir çekelim. Biraz uzun ipimizi kestik. Dikiş için kullanacağız. Şimdi aynı şekilde 5 tane sık iğneli olacak sapımızda. Ama bu sefer 7 sıra öreceğiz. Biraz kamerada örmek zor oluyor. Ben bunu kamera arkasında örüp geliyorum. Aynısı zaten 7 sırası olacak. Evet, şimdi el yapımızdan çiçeğimize yerleştiriyoruz. Böyle çok pufidik pufidik değil, birazcık daha yayvan olacak. Az bir şey daha ekleyeyim.
Evet. Şimdi dikiş bölümüne geldik. Şöyle elyafları içerisinden çıkartmadan dikişimizi yapacağız. Bunun için de son sıradaki sık iğneleri kullanarak yapıyoruz. Bir ön tarafa bir arka tarafa geçerek sık iğne kısımlarından her bir sık iğneden dikiyoruz. Kenar kısmına dokunmuyoruz yani. Evet, sap kısmımızda yine yaprakla aynıydı. 5 tane sık iğne ama 7 sıra örmüştük. Yaprağımızı 3 sıra örmüştük. Evet, şimdi şu kenar kısmına yapacağım ben anahtarlık aparatını. Siz isterseniz şöyle ortaya da dikebilirsiniz. Ben kenarda göstereyim. Siz de istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde sıkılamazsak eğer anahtar taktığımızda çıkıyor. O yüzden dikişle sabitlememiz lazım anahtarlık aparatımızı. 4-5 kez yapmamız yeterli. Şimdi şöyle iç kısımdan şu alt tarafımızın tam ortaya geliyoruz, çiçeğimizin ortasına. Sapımızı ekleyeceğiz. Sapımızın içerisine de elyaf doldurdum. Şöyle tek kanadını kullanarak makasımızın doldurulabiliyor. Çok da zor değil doldurmak. Yaprak kısmına elyaf eklemedim. Sarı renkle dikiyorum çünkü sarı yeşille dikersem çiçeğimizin bulunduğu yerden çok fazla sırıtır, güzel durmaz. Bu yüzden çiçeğinizi hangi renk ördüyseniz o renkle sap kısmını dikeceğiz. Yaprak kısmını sap kısmını ekleyeceğimiz için orada yeşil renk kullanacağız. Şu iğnemi tekrar bir takayım. Bu ara her şeyi sarı örmek istiyorum. <laughs> Gidiyorum, bakıyorum, bakıyorum renklere, hep elim sarıya gidiyor neyse. Bir ferahlatıyor beni. Sanırım sonbaharın böyle bir şeyi, durgunluğu biraz daha parlak renklere götürüyor beni.
Kışın da çok soğuk geçecekmiş sözde. Bakalım hayırlısı. Evet, çiçek kısmından, sap kısmından alarak güzel bir şekilde tutturuyoruz. Çok güzel oluyor bu. Ben çok beğeniyorum bu anahtarlık modelini de. Satış yapıyorsanız eğer iyi satışlar yapabilirsiniz bu modelle. Rengarenk örüp aynı tabağın içerisinde, tepsinin içerisinde sunduğunuzda emin olun çok cazip gelecektir herkese. Evet, şimdi şöyle bir sıkılayalım. Bir düğüm daha. Düğüm atayım derken diğer tarafı çektik. Evet, arasından geçiriyorum. Uzak bir noktaya çıkıp ipimizi keselim. Şimdi bir tek yaprağımızın dikimi kaldı. Bunu da hazırlamıştım. Hemen şöyle şuradan tutturalım. Yaprağın içerisine elyaf yerleştirmedim. İki taraflı da mutlaka dikmeniz lazım. İsterseniz son sırayı sık iğne ile kapatarak o şekilde de tek bir dikiş yapabilirsiniz. Ben iki taraftan tutturuyorum. Kanalımda farklı farklı toka çeşitleri, anahtarlık çeşitleri var. Böyle küçük, sevimli Broşta olarak kullanabileceğiniz mesela birçok şey var. Model var. Kanalıma girip inceleyebilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum da açıkçası beni çok motive ediyor. Yabancı dile çevrilmesi İspanyolca özellikle çok fazla istiyorlar ama bir türlü yapamadım. Nasıl yapılacağını bulamıyorum. Çözemedim yani, videolar falan izledim ama çözemedim onu. O yüzden kusura bakmayın, İspanyolcaya çeviremedim. Evet, şöyle uzak bir noktaya çıkış yapıp ipimizi kesiyoruz. Evet, işte bu kadar. Anahtarlığımız hazır. Ama sarı da çok yakıştı değil mi? <laughs> Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğeni ve yorum beni motive ediyor, duydunuz. Lütfen yapın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.